Yeni bir araştırmaya göre Covid on dokuz geçiren yirmi milyondan fazla Amerikalı koku ve tat duyusunu kaybetti ve en az yüzde yirmi beşinin bu duyuları geri gelmedi. Health Day sitesinin haberine göre bir dergide yayımlanan araştırma kapsamında yaklaşık yirmi dokuz bin yedi yüz yetişkinle anket yapıldı. Araştırmacılar Covid on dokuzu şiddetli geçirme ile tat ve koku kaybı arasında bir ilişki olduğunu buldu. Covid on dokuz geçiren yirmi milyondan fazla Amerikalının koku ve tat duyusunu kaybettiği ve en az yüzde yirmi beşinin bu duyuları geri kazanamadığı belirtildi. Ulusal Sağlık Görüşmesi anketinin iki bin yirmi bir verilerini kullanan araştırmacılar, Covid on dokuz geçirmiş katılımcıların yaklaşık yüzde altmışının koku ve yaklaşık yüzde elli sekizinin tat duygusu kaybı yaşadığını tespit etti. Bu katılımcıların yüzde yirmi dördünün yalnızca kısmi bir iyileşme gösterdiği, yüzde üçten fazlasının koku alma duyusunda hiçbir iyileşme olmadığı tespit edildi. Tat alma duyusu kaybı yaşayanların yüzde yirmisinin bu duyularını kısmen geri kazandığı, yüzde ikiden fazlasının ise hala tat alamadığı kaydedildi. Çalışmanın ortak yazarlarından bir doktor, Covid on dokuz kaynaklı koku kaybı yaşadığınızda çoğu insanın bu duyuyu geri kazandığını düşünürsünüz ancak ciddi oranda bu kayıp geri gelmiyor dedi.